Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Yamaha Y Z F R yüz yirmi beş. Arkadaşlar şimdi öncelikle biraz e, tipinden bahsedecek olursak zaten kemikli e, hatlı e, yapısından e, racing tipinde olduğu zaten e, belli oluyor. Arkadaşlar yüz yirmi dört nokta yedi C C bir motor hacmimiz var. E, bir adet silindirimiz ve dört adet e, subap adedimiz var arkadaşlar. Motosikletimiz herhangi bir bayırda çekmeme durumu olmuyor. Çünkü e, on beş beygir güce ve on iki nokta dört Newton metre torka sahip. E, o yüzden arkadaşlar hani, e, arkası pek rahat değil ama e, sürücü koltuğu gayet rahat ama e, uzun yola tabii ki gelmeyecek bir motor. Çünkü sonuçta böyle eğik durduğunuzdan dolayı yoracak bir motor. E, ama arkadaki artçı tabii biraz e, rahatsız olabilir. Ama siz kısa yollarda herhangi bir sıkıntı çekmezsiniz. Arkadaşlar genel olarak teknik özellikleri bunlar da. E, şimdi yakıt tüketimi ve yakıt kapasitesine gelecek olursak e, benzin e, kapasitemiz on bir buçuk litre. E, yeterli bir kapasite çünkü arkadaşlar yüz kilometrede ortalama iki buçuk litre yaktığı için hani on bir buçuk litre yeterli bir kapasite. Evet, genel bilgilerden e, devam edecek olursak arkadaşlar e, ön ve arka frenlerimiz e, disk olarak e, motosikletimizde geliyor. E, genel olarak yüz yirmi dokuz kilo bir e, kuru ağırlığı var. E, içine tabi bu on litre mesela benzin de koyulduğunda yüz kırk kiloya kadar ulaşabiliyor. Eğer yer biraz eğimliyse tabi e, geri çekmek biraz zor oluyor arkadaşlar. E, geri çekmeyi yaparken e, şöyle frene basıp geri alırsak e, daha mantıklı olur. Çünkü biraz zor oluyor, yani ağır geliyor. E, şimdi arkadaşlar boya gelecek olursak e, benim boyum bir yetmiş beş. Şöyle e, bindiğimde göstereyim mesela, bakın. Ayaklarım. Ayaklarım çekiyor mu?
Çekiyor.
Tamam. Ayaklarım bakın arkadaşlar bu kadar. Yani ben şu anda bunu e, rahat bir şekilde kullanabiliyorum. E, bir yetmiş, bir altmış sekiz e, gibiyseniz kurtarır arkadaşlar, kullanabilirsiniz. E, yalnızca şöyle durduğunuzda biraz e, yan yapmanız gerekebilir. Ben söylediğim gibi bir yetmiş beşim e, rahat bir şekilde şu anda eriyor. Kullanmamda herhangi hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar göstergeye e, gelecek olursak L C D ekranlı bir göstergemiz var. E, hayalet bir ekran, hayalet ekranlı bir gösterge arkadaşlar. E, iki bin on iki modellerinde bu e, analog şeklindeydi. Ben e, koyarım ekrana. Ama e, iki bin on beş, iki bin on altı ve daha üstü modellerde hayalet ekran olarak e, geliyor. Şimdi hayalet ekranımızda hangi tür bilgileri verdiğini bize hemen ona geçelim. Evet, kameraman şimdi gelsin yakına. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir kadran selamlamamız var. Bakın üstteki devir göstergesi, şu kilometre göstergesi, vitesin boş olduğunu gösteren e, benzin e, göstergesi arkadaşlar. Toplam e, şuradaki kilometre. E, şuradan e, değiştirebiliyoruz bakın. Şurayı çekelim. Bak şöyle e, çekeyim. Arkadaşlar sağ elcin hemen e, gazın bakın şurasında info var. E, buna basarak bilgileri şuradaki değiştirebiliyoruz bakın. Ortalama yakıt tüketimini, e, trip metremizi açabiliyoruz. Bakın şurada da hararet göstergesi var arkadaşlar. Bu motor ısındıkça şöyle şuraya doğru artıyor. Şimdi arkadaşlar hemen e, sesini dinletelim. Arkadaşlar sesini hem buradan e, dinleteceğim hem de egzozunu oraya sabitleyeceğim. Şimdi bakın e, şöyle kontağı açıyorum. Hemen marşa basıyorum. Böyle bir sesi var şu anda çalıştığında. Bir de e, egzozun e, yanından dinleyelim bu sesi.
Evet, şimdi arkadaşlar e, gidonda neler olduğuna gelecek olursak bakın. E, sol tarafta arkadaşlar e, bildiğiniz üzere debriyaj var. E, şurada e, selektör tuşumuz var arkadaşlar. Uzun kısa farlar ve e, gördüğünüz gibi sinyaller. E, sağ tarafa gelecek olursak e, şurada motoru e, otomatik kapatmak için, e, bilgiyi değiştirmek için ön fren ve e, marş var arkadaşlar. Analoğun altına gelecek olursak bakın bir reset bir de select tuşu var arkadaşlar. Reset tuşu e, trip metreyi vesaire seçmek için bakın select'e basıyorum. E, bu normal şu an total e, kilometre. Altta da saatimiz bulunmakta. E, select'e bastığınızda arkadaşlar bakın trip bir ve e, trip iki var şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle mesela bastım trip bir, e, reset'e basılı tuttuğunuzda bu e, sıfırlanıyor. Bakın gördüğünüz gibi sıfırlandı şu anda arkadaşlar. E, bu tuşlar da bu işe yarıyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, farlara geçecek olursak hem öne hem arkalara göstereceğim. E, önler arkadaşlar e, halojen e, far, ampul var yani. Şimdi direkt kontağı açtığınızda çalıştırmadan e, şöyle tek e, park yanıyor arkadaşlar. Çalıştırdığınızda motosiklet E, şöyle komple yanıyor. Bunlar tek tek yanıyor arkadaşlar. Umarım sesim iyi geliyordur motosiklet sesinden dolayı. E, tek yanıyor arkadaşlar. Şu anda kısa yanıyor. E, uzunları açtığınızda e, bu, bu taraftaki far yanıyor. E, bu taraftaki park oluyor arkadaşlar. Şöyle e, değişiyor. Selektör yaptığınızda da şöyle şöyle oluyor. Umarım görünüyordur. E, hava aydınlık ama umarım görünüyordur. E, şöyle sinyalleri ben e, göstereyim. Sağ sinyal, sol sinyal. E, zaten e, kullanım e, şeylerini, direksiyonda ne olduğunu göstermiştim. E, şimdi hemen arka fara geçelim. E, arka farımız L E D arkadaşlar. Hemen onu gösterelim. Evet arkadaşlar, şu anda arka farı görüyorsunuz. Arka farımız L E D, e, gayet e, güzel ve şık duruyor. E, frene bastığınızda e, birazcık yanıyor. Şöyle göstereyim mesela. Arka frene bastığınızda şöyle frene bastığınız anda veya ön fren şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi e, biraz parlaklığı artmakta. Şimdi şöyle yandan gösterecek olursam arkadaşlar şurası e, bildiğiniz üzere e, vites pedalı. E, şu tarafta e, sağ tarafta da e, arka fren, ayak freni. Zaten ön fren orada, debriyaj da şu şekilde. Arkadaşlar e, sağ sol e, pedalları da gösterdikten sonra motosikletimiz e, altı vites. altı vites olması çok iyi oluyor. Çünkü e, vitesi altıya aldığınızda seksen kilometre, doksan kilometre hani motor çok zorlanmıyor. Devir hani üç bin dört binde gidebiliyorsunuz ama beş vites olsa bu böyle olmaz. Şimdi top speed'ine gelecek olursak arkadaşlar bu motosiklet iki bin on altı model. iki bin on altı modellerinde e, on bir buçuk saniye bir e, sıfır yüzü var. E, top speed'i de yüz otuz sekiz. Bu iki bin on dokuzlarında da böyle top speed'i yüz otuz sekiz kilometrede e, kesiciye giriyor zaten. E, altıncı viteste. E, iki bin on dokuzları ve iki bin yirmileri yani bunun e, daha üst modelleri e, aynı kasa zaten. E, sadece ön e, yapısı biraz değişiyor. Onu da koyarım. E, arkadaşlar onlarda ise e, sıfır yüzümüz yedi nokta iki saniyeye düşüyor. iki bin on iki modellerinde bunun daha düşüklerinde de bu on iki, on üç, on dört diye yükseliyor. E, gitgide tabii haliyle azalmış sıfır yüz kilometremiz. Arkadaşlar şimdi motosikletin e, genel e, kendi ebatları ve lastik ebatlarını şimdi birazdan e, söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar kendi ebatına gelecek olursak e, uzunluğumuz e, bin dokuz yüz elli beş milimetre, yüksekliğimiz e, bin altmış beş milimetre ve genişliğimiz arkadaşlar altı yüz seksen milimetre. Şöyle bakın e, yüksekliğimiz şöyle ben bindiğimde e, söylediğim gibi bir yetmiş beş boyum. E, şu anda ayaklarım çıkmıyor değil mi? Ayaklarımı bir al. Şöyle genişten bir al.
Evet, şöyle bakın, rahat bir şekilde eğeriyor ayaklarım. Şimdi lastik ebatlarına gelecek olursak. Şimdi arkadaşlar ön lastik ebatına gelecek olursak on yedi inç, taban genişliği yüz milimetre ve kesit oranı yüzde seksen arkadaşlar. Şimdi arka lastiğe gelecek olursak hemen şöyle gelelim. Arka lastiğimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar on yedi inç, aynı şekilde yüz otuz milimetre ve bunun kesit oranı yüzde yetmiş arkadaşlar. Ön süspansiyon özelliklerine gelecek olursak E, teleskopik kırk bir milimetre bir ön süspansiyonumuz var arkadaşlar. Şimdi arkaya gelecek olursak arkamız e, tek amortisör. Şöyle bakın, arka amortisörümüz şurada gördüğünüz gibi. E, şurada arkadaşlar e, hidrolik yağları var e, frenlerin. O ayak freni söylediğim gibi. Arkadaşlar e, bunu söylemeyi unutmuştum. Motosikletimiz e, enjeksiyonlu arkadaşlar. Yani yakıt e, tasarrufu e, sağlaması amacıyla. Evet arkadaşlar, e, şu anda hiçbir sıkıntım yok söylediğim gibi. Rahat e, kullanması açısından falan kısa bir sürede alışabilirsiniz. Hani yatmaya falan alışamam diye düşünüyorsanız e, öyle bir düşünceniz olmasın. yüz yirmi beş C C en mantıklı hangisi, hangi motoru almalıyım e, adlı videomu da izlemediyseniz yukarıda çıkan karttan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü e, söyleyeceğim e, şeyler bu kadar. E, bilgi içerikli bir video çekmek istedim. İncelemeleri devam ettirmeyi düşünüyorum. E, umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.